Çabuk aç. Oh. Buradalık işimiz bitti. Oh. <coughs> Geliyorlar. Sesler geliyor. Tuvalet geçti. Keriz. Lan. He?
Benim gözlerim kasadır.
Ne oluyor bana? Kanka ne yaptın? Edaz falan. O ne lan? Kim lan o? Kanka orada da futbol sesleri geliyor. O kim kanka? Aç. Ha. Lan. Hain.
Oo, hoş geldiniz.
Gelin lan buraya.
O neydi? Heh, neyse. Tek vuruşta öldürdüm. Aa!
İşe yaramaz. Ustalık.
Nasıl yapıyorsun onu? Neyse. Hadi amigo. Nasıl yaptın onu? Demek bile bile. Gelin buraya. Ah!
Gel lan buraya.
Ah! Gelin buraya.
Gel buraya. Vurun vurun vurun.
Aa, gücüm. Ah.
Hayır. Speakerman. Ne yaptın ulan sen?
Hadi bay bay. He?
Sen bizim teknolojiyi mi çaldın lan? Ver çabuk onu.
Lan ne yapıyorsunuz? O ne? Ah.
İşe yaramaz onlar dostum.
Ah. Ha.
Şimdi görürsünüz. Çocuklar, içimden bir ses var. Geri çekilin. Geri mi çekilelim? Tamam. Abalım.
Gelin buraya.
İntikamım büyük olacak.
Hadi kızlar.
Lazerimin tadına bak. Lan götümü kim
Veriyor? Götüm
Yanıyor. Aa. Ay, çekilin başımdan ortaokul kızları. Çekilin başımdan. Sizi pislikler. Yeterince zarar verdik. Şimdi son bu. Surprise motherfucker. Sen gel bakayım. Onca şey yaşattın bize. Sıra sende kanka.
Demek ben de ha. Ben bu kadar.
Sen beni parazitleyensin değil mi? Sen nasıl beni parazitlersin lan? Ha? Nasıl beni parazitlersin? Gel buraya. Gel. Kanka biraz kanka gel gel. Kanka biraz yap kanka, çöp kovasına benziyor. Hallettik. Çok bir şeyim yok dostum ama iyiyiz. Speaker. Speaker. Dostum. Oldu. He? Ne oluyor? Onun adı ne? Siz kimsiniz? Başka boyutta mıyım? Ne oluyor? Hey kızlar, şunlara bakın. Kızlar. Hey, ne oluyor? Aa!
Well done. Thanks to you, that scientist is cooked. However, bigger threat is coming. That's why
Getirdik patron.
have to remain secret.
Bakayım.
There is no evidence left except one thing. This battle you did not survive. Lucky man.
Aa! Ne yaşamaz? He? Ne oluyor bana? Ne oluyor? Hayır. Hayır. Olacak. Aa, Titan. Hayır. Alfa.
Aa, kamera offla aynı.